Hadi gir oğlum evimize.
Benim biraz... İskender'im lan ben! İskender Demir'im! Kalkın lan! Ne oluyor lan? Nerede lan o altın diş?
Kamil sensin işte.
Kelime yapma lan vallahi.
Nece konuşuyorsun yavrum sen?
Are you crazy girl?
İngilizce biliyor muydu önceden?
Yok canım.
What are you talking about? Kendini benden soruyor. Başka türlü muamele yapmak lazım. Yok daha neler.
Kamil aynı.
Sen kimsin?
Oda servisi kalk. Çıkmayacaksın ha.
Yardım edin!
Aynı diyorsun yani he?
Kimim ben? Nereden geldiğini bilmemek nasıl bir şey biliyor musun? Böyle bir hayatı yaşamışsın ama yaşamamış gibi.
CennetinÇocukları Pazartesi günü TRT 1'de.